Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine nasıl headstand yapılacağına dair ufak bir çalışma yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bilmeniz gereken şey, headstand ya da handstand duruşlarda çok sağlam bir merkeze sahip olmalısınız. Ve kollarımız bacak yerine geçtiği için yerle temasımızı sağlayan tek şey olduğu için sağlam bir omuz ve sırt kuvvetine de sahip olmamız gerekiyor. Aslında ben buna bütün beden kuvveti demek istiyorum. Öncelikle omuzlarınızı iyice ısıtmaya çalışın. Karnınızı birazcık ısıtabilirsiniz. Bu yüzden birkaç ısınma hareketiyle önce omuzlarımızı ısıtalım. Dirseklerimi yere doğru yerleştiriyorum. Açımı ayarlamak adına şu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dirseklerini koy. Bir elini bir dirseğe, diğer elini diğer dirseğe doğru yerleştir. Bu senin kendi omuz genişliğin, dirseklerin arasındaki açıklık. Buradan ellerini birleştir, yumruklarını sık ve ellerini yere bastır. Ufak birkaç ısınmayla omuzlarımızı biraz ısıtalım. Ben şimdi ayarlıyorum. Dirseklerimi yere koydum. Hep beraber yapalım. Bir elim bir dirseğimde, diğer elim diğer dirsekte. Ellerimi birleştirdim ve kollarımı yere doğru bastırıyorum. Sizi headstand'de taşıyacak olan şey, ilk ipucumuz, dirsekleri yere şiddetle itmeniz. Bu sırt kaslarınızın aktif olmasını sağlayacaktır. Başınız burada kalsın. İlk önce bacakları düzeltmeye çalışın ve kendinizi itebildiğiniz kadar bacaklarınıza doğru iyice itin. Kısa kısa yaylandırmalarla omuzlarınızı ve sırtınızı biraz hissedin. Bunu yaparken karnınızı sıkın. Göbeğinizi içinize doğru çekin ve iyice omuzlardan kendini bacaklara doğru iteklemeye çalışın. Hissediyor musunuz nasıl açılıyor koltuk altınız? Harikasın. İki tane daha yapalım. Bir tane daha yapıyorum ve durdum. Arka bacaklarda biraz çok gerginlik hissediyorsanız bunun için bacaklar bükülü şekilde de yapabilirsiniz. Bacakları gererek kendini geriye itemiyorsan dizlerini bük, buradan kendini dizlerine doğru itekle. Mutlaka bu ısınmayı yap. Bir sonraki ısınma, başımın üzerinde olacağım için ben çok önemsiyorum. Özellikle boyun problemi genelde çok sık yaşıyoruz. Boynumuzu ısıtalım. Bir elim belimin arkasında, diğer elim kulağımın üzerinden kafayı çekiyorum. Birazcık boynumun esnediğini hissediyorum. Biraz da kafayı koltuk altına doğru çeviriyorum. Ensemin kökünden yakalayarak hafifçe çekiyorum. Şimdi diğer tarafı yapalım hep birlikte. Bir kulağın üstünden çek ve kafayı uzat, boynunu uzat. Ve koltuk altına doğru kafayı çevir. Birazcık daha gerilsin. Harikasın. Şimdi yavaştan başlayalım bakalım. Matta tek denemeye korkuyorsanız bunu duvara karşı da yapabilirsiniz. Dirsekleriniz yerde ve sırtınız duvara gelecek şekilde kendinizi güvene alabilirsiniz. Ya da yanınızda bir arkadaşınız ya da partneriniz varsa o size karşıda ayakta durarak destekleyebilir. Şimdi dirseklerimi yere doğru yerleştirdim. Bir elim bir dirseğimde, diğer elim diğer dirseğimde. Elimin açısını ayarlıyorum ve alnımı Ellerim saçımı tarayacakmış gibi. Ellerimin arasından sürükleyerek başımın tepesini tam ellerimin ortasına yerleştiriyorum. Ellerim kafamın arkasını destekliyor. En büyük yapılan hata alnı yere koyarak bu şekilde boynun sıkışmasına sebep olmak. Tekrar yapıyorum. Dirseklerim yerde, ellerimle açımı ayarladım ve alnımı ellerimin arasından geçirerek tam başımın tepesini yerine doğru denk getirdim. Burada en önemli yapmanız gereken şey omuz kalça bağlantısı. Omuzlarıma dikkat et. Bu şekilde yaparsan kendini taşıyamazsın. Omuzlarını kalçaya doğru bastıracaksın ve yeri birazcık iteceksin. Şu an hafif aktifim. Hissediyorsun. Tamam mı? Tekrar yapalım hep birlikte. Nasıl geçiriyordum? Ellerim bu şekilde. Alnımdan başımın tepesine doğru ellerimi geçiriyorum. Başımın tam tepe noktası yerde olacak ve ellerim başımın arkasından beni destekliyor. Tamam mıyız? Hadi bakalım ikinci seviyeye geçiyoruz. Dirsekler yerde. Ellerim dirseklerimde ve açımı güzelce ayarladım. Alnımı ellerimin ortasından geçirdim ve başımın tam tepesi yerde. Dirseklerimi yere iyice bastırıp omuz kalça bağlantısını sağlıyorum ve bacaklarımı burada düzeltmeye çalışıp minik minik vücuduma doğru yürüyorum. Düz tutabiliyorsan bacaklarını burada düz tut. Dirseklerin yeri iyice itsin ve bekle. Hissediyor musun yeri? Dirseklerin çok açık değil. Harikasın. Şimdi burada yapman gereken şey önce bir dizi bükerek topuğu kalçaya doğru çek. Sakın zıplatma kendini. Geriye doğru atmanı istemiyorum. Karnım sıkı ve çok kuvvetli bir şekilde dirsekleri yere bastırarak diğer ayağı da yerden çekmeye çalış. Bekle. Harikasın. Buna alış. Buna alıştıysan devam edeceğim. Çok fazla başında yük hissediyorsan lütfen dinlenebilirsin. Bu noktaya alıştıktan sonra yavaş yavaş istersen iki bacağını aynı anda, istersen teker teker başının tepesine doğru uzatıp düzeltmeye çalışacaksın. Dirseklerimle yeri itiyorum ve bel çukuru yapmıyorum. Karnım kalçam sıkı. Kuyruk sokumumla yukarı doğru iyice uzanmaya çalışıyorum ve dirseklerim aktif. Sırtımı hissediyorum. Karnım sıkı. Ve boynuna yük olmamak adına lütfen dirsekleri yere iyice bastır. Ve aynı şekilde geri ineceğim. Kuyruk sokumunu biraz geriye doğru çıkardım. Ve yavaşça dizleri karna doğru indiriyorsun. Ve sonra bir ayak yere, diğer ayak yere. Lütfen başınızı hemen kaldırmayın. Çünkü uzun süre yüzüstü bir şekilde yer çekimine zıt yönde olduğumuz için beynimize çok fazla kan gidebiliyor. Yavaş yavaş tansiyon düşürmemek adına yavaş yavaş doğrulup kalkabilirsiniz. Tekrar deneyelim mi hep beraber? Nasıl geçti? Hadi bakalım tekrar yapıyorum. Tekrar dirseklerini yere doğru yerleştir. Bir tık daha ileri seviye göstereceğim. Bir elim bir dirseğimde, diğer elim diğer dirseğimde.
Ellerimi birleştirdim. Avucumun içerisini açtım.
Alnımı iki elimin ortasından geçiriyorum. Başımın tepesi yere doğru geldi. Omuz kalça bağlantısını sağladım ve bacaklarımı düzelterek kendimi olabildiğince gövdeme doğru yaklaştırdım bacaklarımı. Bir dizi bükerek karna doğru topuğumu çektim. Karnımı çok sıktım. Dirsekleri yere ittim. Ve sırtımı birazcık geri vererek, tabii ki sırtım daha geri gidecek. Diğer bacağımı da yerden kaldırdım. Burada isterseniz önce bir bacağı uzatabilirsiniz ve sonra diğer bacağı da uzatabilirsiniz. Karnınızı sıkın ve kalçanızı sıkın. Bel çukuru şeklinde herhangi bir şey yapmanızı istemiyorum. Dirseklerim yere baskı halinde, karnım sıkı, iki bacağımı birbirine doğru bastırıyorum. Burada öyle bir nokta gelecek ki hiçbir enerji sarf etmeden sadece yere dik bir pozisyonda dengede kalabildiğini hissedeceksin. Ve şimdi yavaşça kuyruk sokumunu geriye doğru çıkarırken topukları kalçaya doğru indir. Dizleriniz yere paralel dursun. Kalçayı biraz daha geriye doğru çıkar. Tamamen bir denge mekanizması ve pratik yaptıkça alışacağınızı düşünüyorum. Hisset. Kal burada. Harikasın. Ve yavaşça inelim. Dizleri karna doğru indirdim. Bir bacağımı yere doğru indiriyorum. Diğer bacağımı yere doğru indiriyorum. Ve yavaşça kendimi biraz gevşettim.
İyi misiniz? Yapabildik mi? Gayet güzel geçti diye düşünüyorum. İhtiyacınız olan şey çok fazla pratik ve denge. Herkese kocaman sevgiler.